Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir video çekeceğim. O da e-futbol videosu. Şimdi gelin veri aktarımına basın. Üste basın. Şu üsttekine basın. Buna basın. Sonra başlık ekranı olan yere basın. O kadar. Eski hesabını geri alıyorsun. İşte o kadar basit göstermek. Ben bir deniyordum. Ay şu yeri veri aktarma altındaki şey var ya. Gösterdiğim yerin altındaki. O kadar uğraşıyordum, uğraşıyordum, uğraşıyordum. Tamam mı? Ondan sonra da bir baktım hesabım geri gelmiş. Yani o kadar uğraşmaya bile gerek yok. Direkt onu yapabilirmişiz. Benim hiç aklıma gelmemiş. İşte yani. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar.